Arkadaşlar herkese selamlar. Geçtiğimiz günlerde maalesef Emre kardeşimi, Emre Bozkurt'u kaybettik. Bilenler vardır muhakkak, bilmeyenler için de böyle hani bilgilendirme videosu gibi çekelim istedim. Başta ailesi olmak üzere hepimizin başı sağ olsun. Yani hemen hemen herkes duymuştur. Ben yine topluluk bölümünde de paylaşmıştım ama hani bilmeyenler için, onu takip edenler için falan yine böyle bir video çekmiş gibi olayım istedim. Onunla paylaştığımız güzel anılar her zaman hafızalarımızda olacak zaten. Bunu biliyoruz. Onun hep gülen yüzü, neşesi, iyi niyeti, gönlü zenginliği olsun. Herkesin hafızasında, kalbinde, ufacık bir yerinde bile hafızasında olanlar muhakkak onu hatırlayacaklar ömürleri boyunca. Kalplerimizde yaşamaya devam edecek. Hafızamızdan çıkmayacak yani. Onu her zaman sevgiyle, özlemle hatırlayacağız. Mekanı cennet olsun diyoruz. Huzur içinde uyusun kardeşim. Yani bu aralar pek video çekesim yok açıkçası. Zaten hani çekmeyiz bilirsiniz bizi. O tarz durumlarda. Yine önümüzdeki hafta içi falan bakarız duruma ama birazcık hani bir kendimize gelelim, kafamızı toplayalım. Biz de şok içindeyiz çünkü şok olduk yani. Öğrendiğimiz andan itibaren. Birazcık kafamızı toparlayalım. Kendimize gelelim, ondan sonra yine bakarız duruma. O zaman böyle kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim sizlere. O zaman şöyle diyoruz. Her zaman olduğu gibi baba merhaba değil, bu sefer baba hoşça kal diyoruz.